Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıflarımızın birinci ünitesi olan iklim ve hava hareketlerini birlikte işleyeceğiz. Konumuzu da bu video ile birlikte bitirmiş olacağız. Bir sonraki videom ise soru çözümü videosu olmuş olacak. O yüzden ben soru çözümü videosu hazırlayana kadar senin bu 3 tane videoyu izlemeni istiyorum ki soru çözümü senin için daha verimli olabilsin. Şimdi biz seninle bu konuda neler öğreneceğiz? Yüksek basınç ne demek, alçak basınç ne demek, hava olayı ne demek, iklim ne demek? Biz bunları nasıl ayırt edeceğiz? Atmosferimizde neler bulunuyor? Yağışlar nasıl gerçekleşiyor? Bunların anahtar kelimeleri neler? Küresel iklim değişikliği ile ilgili konuşacağız seninle birlikte. Eğer hazırsan seni hiç bekletmeden hadi gel başlayalım. Şimdi öncelikle iklim ve hava hareketlerine baktığımızda atmosferimizle ilgili olan durumları bilmemiz lazım. Yani dünyamızı çevreleyen kalınlığı ortalama 10.000 kilometre olan gaz tabakasına ne diyoruz biz arkadaşlar? Atmosfer. Atmosferde yaşamımız için gerekli olan gazlar bulunur. Bu gazlar neler? %78 oranında azot, %21 oranında oksijen gazı ve diğer gazlar kısmında da karbondioksit, işte su buharı ve gazlarımız bulunmuş olacaktır. Burada önemli olanlardan bir tanesi de su buharı. Yani bu su buharı diğer gazlar sınıfına dahil. Su buharı neden önemli birazdan anlatacağım. Atmosferin bir diğer özelliği de güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını ne yapıyor? Engelliyor. Yani dünyanın aşırı ısınmasını ve aşırı soğumasını önlemiş oluyor. Bu da yine bilmemiz gereken durumlardan bir tanesi. Şimdi ne dedik biz? Atmosferimize su buharı dediğimiz bir gaz bulunuyor dedik değil mi? İşte bu su buharı hava olaylarının oluşmasını sağlıyor. Hava olayları dediğimiz kar, yağmur, dolu gibi hava olaylarının oluşmasını sağlayan etken su buharı. O zaman atmosferdeki su buharına biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Nem. O zaman nemi gördüğümüzde aklımıza bizim yağış gelecek. Ama yağış dediğimizde sadece aklına yağmur gelmesin. Kar, dolu gibi durumlarda nemle birlikte ortaya çıkmış olacak. Seninle inceleyeceğimiz bir diğer durum ise hava olayı. Hava olayı nedir, iklim nedir onu konuşacağız. Şimdi haberlerden sonra hava durumu sunulduğunu görmüşsündür illaki. Orada ne denir? İşte İstanbul'da, Antalya'da işte parçalı bulutlu, Ankara'da gök gürültülü sağanak yağışlı der değil mi? Bak sadece bir tane ilden bahsediyor. Bazen ilçeye kadar bile söyleyebiliyorlar. O zaman sıcaklık değişimi sonucu atmosferde dar bir alanda meydana gelen kısa süreli değişiklikler sonucu oluşan rüzgar, yağmur, sis, kar gibi olaylara ne diyoruz biz? Hava olayı diyoruz. Kısa süreli dememizin sebebi de nedir? Sabah güneşliyken öğleden sonra ne olabilir? Yağmurlu olabilir. Kısa süreli gün içerisinde değişiklik gözlenebilir. Hava olaylarının temel sebebi havadaki nem ve sıcaklık farkıdır. Hava tahminlerini yapan bilim dalına meteoroloji, hava olayları uzmanına yani bilim insanına ne denir? Meteorolog denir. Tamam mıyız? Bunlar yine ilk denemelerde karşınıza çok gelecek. Gök gürültülü sağanak yağışın sembolü, güneşli açık sembolü, yağmurlu, sıcak, bulutlu bu şekillere de yine aşina olman sorularda seni rahat ettirmiş olacaktır. Şimdi hava olaylarında biz yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen ve yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen olarak İkiye ayırıyoruz. Önce gökyüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olaylarına bakalım. Bunlar neymiş? Yağmur, kar, dolu. Şimdi öncelikle yağmuru konuşacak olursam atmosferde ne var dedik arkadaşlar biz? Su buharı var dedik değil mi? İşte o su buharı ne yapıyor? Yoğunlaşıyor. Yoğunlaştığında bir bulut oluşuyor. Ve o bulutta su damlacıkları ne yapıyor? Yoğunlaştıkça su damlacıkları oluşmaya başlıyor ve bulut artık o su damlacıklarını taşıyamıyor. Yani artık ağırlaşıyor. Ve su damlacıkları ne yapıyor? Yeryüzüne indiriyor. İşte biz buna ne diyoruz? Yağmur diyoruz. O zaman atmosferdeki su buharının yoğunlaşması sonucu oluşan su damlacıklarının ağırlaşarak, yani artık burada bulut bunu taşıyamıyor, yeryüzüne düşmesine denir. Buna ne diyormuşuz biz arkadaşlar? Yağmur diyoruz değil mi? Şimdi geliyorum kara. Karda sıcaklık 0 derecenin altına düştüğünde, bak bu kısım önemli, 0 derecenin altında olması lazım. Havadaki su buharı aniden soğuyarak sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçer ve buz kristallerinin birleşmesiyle de oluşan yağışa ne diyorum ben? Kar diyorum. O zaman karın birinci durumu 0 derecenin altında olacak. İkincisi sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçip buz kristallerinin oluşturmasına da ne diyoruz arkadaşlar? Kar diyoruz. Geliyorum doluya. Yağmurla oluşan su damlaları soğuk hava etkisiyle aniden donar. Buz toplarına dönüşür ve dolu meydana gelir. O zaman doluda da ne önemli? Aniden donup buz topları oluşturması bizim için önemli olmuş olacaktır. Şimdi geliyorum yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşen hava olayları. Şimdi burada yağmur çiğle karıştırılıyor, kar da kırağıyla karıştırılıyor. Bunu karıştırmaman için şimdi sana bir tüyo vereceğim. Beni dikkatli dinle. Biz kara ne dedik arkadaşlar? 0 derecenin altında gerçekleşiyor dedik değil mi? Bak burada da kırağıya baktığımda ne diyor? Havadaki su buharının sıcaklığının 0 derece altında olduğu zamanlarda diyor. Şimdi zaten atmosferde ne var? Bir su buharı var. Tamam mıyız? Bu 0 derecenin altında olacak zaten. Tamam mı? Ve yeryüzüne yakın yerlerde soğuk havayla bir anda karşılaştığı zaman yeryüzündeki nesneler üzerinde buz kristalleri oluşturuyor. Yeryüzündeki nesneler ne? Yapraklar üzerinde, ağaç dalları üzerinde, arabaların üzerinde buz kristalleri oluşturmasına ne diyoruz? Kırağı. O zaman karda yeryüzü nesneleri üzerinde oluşma durumu söz konusu değil. Ama kırağı da yeryüzünde soğuk havayla karşılaştığı an ne diyoruz biz buna? Buz kristalleri oluşuyor ve bu kırağı olacak. Şimdi geliyorum çiğe. Biz yağmura ne demiştik? İşte su damlacıklarının artık yoğunlaştığı ve bulut onu taşıyamadı ve yeryüzünde su damlacıkları şeklinde indi dedik değil mi? Bak kırağıda da yine su buharının soğuk havanın etkisiyle yoğuşarak toprağın, ağaç dallarının ve yaprakların üzerinde su damlacıkları oluşturmasına ne denir? Çiğ denir. Şimdi çiğe baktığımda soğuk havanın etkisiyle yoğuşacak ve yeryüzündeki nesneler üzerinde soğuk bir havayla karşılaştığı an çiğ oluşmaya başlayacak. Özellikle mesela sabah saatlerinde banklara baktığınızda ya da çimlere baktığınızda böyle bir ıslaklık hissedersiniz. Ama aslında oralar hiç sulanmamıştır. Ama orada bir ıslaklık söz konusu. İşte orada çiğ düşmüştür. Yani havadaki su buharı orada çim ve işte banklarda soğuk havayla karşılaşıp orada çiğ oluşturmuştur. Ya da yaprakların üzerinde de bunu görebilirsiniz. Yani Kırağı ve çiğ yeryüzündeki nesneler üzerinde soğuk havayla karşılaşarak onların üzerinde oluşur. Ama yağmur ve karda böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi geliyorum sise. Sis de yeryüzüne yakın yerlerdeki su buharının havanın soğumasıyla birlikte yoğunlaşarak ve donarak havada asılı kalan su damlacıkları ya da buz kristallerine dönüşmesidir. Buna da biz ne diyeceğiz? Yeryüzü bulutları diyeceğiz, tamam mıyız? Yeryüzü bulutları olarak da karşımıza gelmiş olacaktır. Havada asılı kalması bizim için önemli kelimelerden bir tanesi. Burada anlaştığımızı düşünüyorum ve devam ediyorum. Şimdi geliyorum iklime. Biz hava olayına ne dedik? İşte Antalya, Ankara, İzmir gibi sadece dar alanda gerçekleşen kısımları söyler bize. Ama iklim dediğimiz Türkiye'de hangi iklimler vardır? Karadeniz iklimi vardır, işte Akdeniz iklimi vardır ve karasal iklim vardır. Ve bu iklimler mesela karasal iklimi İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu, yani 3 tane bölgeyi kapsar. Yani ne kadar geniş bir alandan bahsediyoruz değil mi? O zaman yeryüzünde geniş alanda uzun yıllar boyunca gözlenen hava olaylarının ortalamasına biz ne diyoruz? İklim diyoruz. Ortalamasının alınıp veri oluşturulmasına biz iklim diyoruz. Uzun yıllardan kastı 35-40 yıl boyunca bunların incelenip ortaya konulması lazım. Yani sen bir yeri 5-10 yıl inceleyerek oranın iklimiyle ilgili herhangi bir şey söyleyemezsin. Tamam mıyız? 35-40 yıl gibi uzun yıllar boyunca incelemen lazım. O yüzden iklimde değişkenlik azdır. Çünkü iklimi değiştirmen için 35-40 yıllık bir zamana ihtiyacın var. O yüzden sürekli sürekli değiştirilmez. Ama hava olayı gün içerisinde ne yapabilir? Değişebilir. Sabah farklı, öğlen farklı olabilir. Buna dikkat ediyorsunuz. İklimle uğraşan bilim dalına ne dedik biz? Klimatoloji. İklimle uğraşan bilim insanlarına da klimatolog diyoruz. Bunu da yine bir köşeye yazıyoruz. Bizim için önemli. Şimdi iklim insanların yaşamını etkileyen önemli etkenlerden birisidir. Mesela tarımsal ürünler. Sen bir ürün ekeceğin zaman oranın iklimine göre ekmen lazım. Yoksa ektiğin ürün boşa gidebilir, çürüyebilir. Ya turizm faaliyetleri, konut tipi, yaşam alanı, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, bunların hepsinde iklimin etkisi vardır ve dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi gel aradaki farklılıklara bakalım. Şimdi iklime ne dedik? Geniş bir alan dedik değil mi? Mesela İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bunun üçüne baktığımızda üçü de karasal iklim. Ne kadar geniş bir alan. Ama hava olayı dar bir alan. İstanbul, Antalya, İzmir sadece bir ilden veya bir ilçeden bahsedebilir. Bu da dar bir alan olduğunu gösterir. İklim uzun sürelidir. Evet, 35-40 yıl inceleme gerektirir. Hava olayı kısa sürelidir. Sabah farklı olur, öğleden sonra farklı olabilir. Şurası 35 olacak. 35-40 yıl hava olaylarının ortalaması alınarak veriler oluşturulur. Ama hava olayında gün içerisinde değişebilir.
İklimde değişkenlik azdır. Sebebi neydi? 35-40 yıl incelemeye ihtiyaç vardı. Hava olayında değişkenlik fazladır. Gün içerisinde değişkenlik yaşayabilir çünkü. İklimin bilim dalı klimatoloji, hava olayı meteoroloji. İklimin bilim insanı klimatolog, hava olayı ise nedir? Meteorolog. İklimde kurak, ılık, yağışlı, soğuk, sıcak gibi kelimeler senin için iklimi ifade edecek. Güneşli, yağmurlu, kar yağışı da ne ifade edecek arkadaşlar? Hava olayını ifade etmiş olacaktır. Yani bu kelimeleri gördüğün zaman rahatlıkla iklim veya hava olayı diyebilirsin. Burayı bilmen lazım bu arada. Önemli kısımlardan biri. Evet, şimdi geliyorum rüzgar oluşumuna. Benim asıl önemli olan kısmım da burası. Burayı eğer çok iyi oturturursan sorularda genellikle zaten buradan gelecek. Diğer kısımlardan da soruluyor ama bu kısım bizim için ekstra önemli diyebiliriz. Şimdi atmosferde oluşan sıcaklık farkı basınç farkını oluşturur. Basınç farkı nedeniyle yüksek basınçtan alçak basınca doğru oluşan yatay yönlü hava hareketine ne diyeceğiz biz? Rüzgar. Al sana işte burası rüzgarın tanımı. Rüzgar nereden nereye gidiyormuş? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyormuş. O zaman rüzgar oluşmasının iki nedeni var. Bir tanesi basınç farkı, diğeri ise sıcaklık farkı. Sıcaklık farkını birazdan anlatınca daha iyi anlayacaksın. Yüksek basınç soğuktur. Alçak basınç ise nedir arkadaşlar? Sıcak. İşte soğuktan sıcağa doğru oluşan yatay yönlü hava hareketine rüzgar denir ifadesi de yine bizim için doğru olmuş olacak. Yani hem sıcaklık farkın etkili hem de basınç farkın burada etkili olmuş olacak. Hadi gel şimdi detayına girelim. Bak şimdi bu şekilleri göreceksin ve hangi şekli gördüğünde ne demen gerektiğine bakalım şimdi. Bak öncelikle şuraya bakalım. Bak şu aşağıya doğru inen oklar bizim için hava hareketini temsil eder. O zaman burada gördüğün gibi hava ne oluyor? Alçalıyor değil mi? O zaman diyorum ki burada alçaltıcı hava hareketi vardır diyorum. Alçaltıcı hava hareketi görülür diyorum. O zaman alçaltıcı hava hareketi varsa bunun tam tersi basınç gerçekleşir. Eğer hava alçalıyorsa o zaman basınç olarak yüksek basınç olması lazım. O zaman burası yüksek basınç. Hava hareketiyle basıncı karıştırmıyorsun. Hava hareketi buradaki hava moleküllerinin hareketiyle alakalı. Ve sen hava hareketini alçalttığın ya da yükselttiğin duruma göre de basınç tam tersi olacak. Devam ediyorum. Bak hava molekülleri alçaldı. O zaman buraya ne diyorum? Alçaltıcı hava hareketi. O zaman basınç tam tersi. Burası nedir? Yüksek basınçtır. Tamam mı? Şimdi burada şunu bilmen lazım. Buradaki hava molekülleri ne yaptın sen? Alçalttın. Hava molekülleri eğer alçalıyorsa burada ne olacak? Soğuyan hava alçalır. O zaman buradaki soğuyan hava alçalır diyorsak yüksek basınçta hava nedir? Soğuktur. Soğuk olan yerde de buharlaşma azdır. Çünkü buharlaşmanın olabilmesi için sıcaklığın fazla olması lazım. Yüksek basınçta hava soğuksa buharlaşmada ne olur? Az olacaktır. Tamam mı?
O zaman sen şimdi ne yaptın? Gökyüzündeki molekülleri aldın ve aşağıya doğru alçalttın. O zaman molekülleri sen ne yaptın? Yeryüzüne yakın yerlerde arttırdın. O zaman yeryüzünde yoğunluk ne olacak arkadaşlar? Artacak. Yani yeryüzündeki yoğunluk daha fazla. O zaman sen gökyüzündekileri azalttın, aşağıya indirdin. Gökyüzünde hava molekülleri kalmadı, azaldı. O zaman orada bulut oluşamaz. Bulut oluşamayacağı için de yağmur oluşamaz. O zaman hava açık ve güneşlidir. Eğer yağış yoksa, yağmur yoksa nem de ne olacaktır? Az olmuş olacak. O zaman benim rüzgarım nereden nereye gidiyordu? Yüksek basınçtan alçak basınca. O zaman sana bir yerde oku. Buradan dışarı doğru götürüyorsa, buradan dışarı doğru, buradan dışarı doğru götürüyorsa eğer. O zaman merkez yüksek basınçtır. Çevre alçak basınçtır. O zaman yüksek basınçta merkezden çevreye doğru bir hareket vardır. Hava hareketi vardır. Tamam. O zaman burayı tekrar edelim. Eğer aklında tutamazsan şöyle de düşünebilirsin. Yüksek basınç, yüksek mevkideki insanlar daha soğuktur, değil mi? O zaman yüksek basınç soğuk. Soğuyan hava alçalır. O zaman alçaltıcı hava hareketi. Yukarıdaki molekülleri aşağıya indirdim. Yeryüzünde topladım. Yeryüzündeki yoğunluk ne oldu? Arttı. Yani yüzeye yapılan basınç arttı. Rüzgarım yüksek basınçtan alçak basınç olduğu için burada merkezden çevreye doğru bir hava hareketi söz konusu. Yukarıdaki molekülleri aşağıya indirdim. Yukarıdaki moleküller azaldı. Bulut oluşamaz. O yüzden nem azdır. Havada güneşli, yani açık olmuş olacak. Anlaştık mı? Geliyorum alçak basınca. Bak şimdi alçak basınçta da ne oldu? Ben hava moleküllerini ne yapıyorum? Yükseltiyorum. O zaman burada ne olacaktır? Yükseltici hava hareketi. Tamam mı? Buradan hemen buna karar verdim. Şöyle düşün. Alçak basınç, alçak gönüllü insanlar daha sıcaktır, daha hoşgörülüdür. O zaman ne diyorum? Hava sıcaktır. Sıcak havada buharlaşma daha fazladır. O zaman alçak basınçta buharlaşma fazla. Burada soğuyan hava alçalır dedik ya, ısınan havada yükselir. O zaman bak havayı ısıttım, hava yükseldi, yükseltici hava hareketi yaptı. O zaman basınç bunun tam tersi olacak. Hava molekülleri yükseltici hava hareketi yaptıysa o zaman basınç da tam tersi alçak basınç olmuş olacak. Isınan hava yükselir dedik. O zaman şimdi sen ne yaptın? Molekülleri gökyüzünde topladın. Aşağıdan yukarıya yükselttin. Gökyüzünde hava molekülleri ne oldu? Arttı. O zaman orada bulut oluşacak. Bulut artık su damlacıklarını taşıyamadığı için yağmur olarak yeryüzüne düşecek. O zaman hava yağmurlu. Sen yeryüzündeki hava moleküllerini gökyüzüne taşıdın. O zaman yeryüzündeki yoğunluk ne oldu? Azaldı. Tamam mı? Yağmur varsa nem fazla olmuş olacaktır. O zaman eğer dışarıdan içeriye doğru bu şekilde bir hava hareketi verildiyse yüksek basınç dışarıdır, alçak basınç o zaman içeridir. Çünkü yüksekten alçağa doğru gidecektir. Alçak basınçta da o zaman çevreden merkeze doğru bir hava hareketi olmuş olacaktır.
Burada yine bizim için önemli kısımlardan bir tanesi. Anlaşıldığını düşünüyorum. Birazdan soru çözeceğim. Orada da daha iyi pekişecektir. Devam ediyorum. Geldim buraya. Bak böyle sorular geldiğinde gördüysen ağaç sağ tarafa doğru yatık. O zaman rüzgarım benim soldan sağa doğru. Yani A'dan B'ye doğru gitmiş. O zaman buraya ben yüksek basınç, buraya da ben alçak basınç diyebilirim. Buna karar verebilirim. O zaman ne demiştik? Yüksek basınç, yüksek mevkideki insanlar daha soğuk. O zaman burası soğuk. Yüksek basınç, hava hareketi tam tersiydi. O zaman soğuksa soğuyan hava ne oluyordu? Alçalıyordu. O zaman hava hareketi alçaltıcı hava hareketidir. O zaman ben buradaki hava hareketlerini ne yaptım? Alçalttım. Hepsini nerede topladım o zaman ben? Yeryüzünde. O zaman yeryüzündeki yoğunluk ne olur? Artar. Hava molekülleri, gökyüzündeki moleküller azaldı. O zaman azaldıysa bulut oluşamaz. Bulut oluşamadığı için yağmur oluşamaz. O zaman burada hava güneşli ve nem azdır. Tamam mıyız? Soğuk olduğu için de buharlaşma daha az. Geliyorum alçak basınca. Alçak gönüllü insanlar nedir? Daha sıcakkanlıdır. O zaman ben alçak basınca ne diyorum? Sıcak. Sıcak, ısınan hava ne dedik? Yükselir. O zaman ısınan hava yükseliyorsa burada yükseltici hava hareketi var. Ne yaptım? Havayı yükselttim. O zaman yeryüzündekileri alıp ne yaptım? Gökyüzüne çıkarttım. O zaman ben alttakileri yani yeryüzündekini gökyüzüne çıkarıyorsam hava molekülleri gökyüzünde arttı. Bulut oluşturdu. Bulut oluşturduğu için bulut artık su damlacıklarını taşıyamayıp yağmur olarak yeryüzüne dökecek. O zaman burada ne vardır? Yağmur vardır. Hava yağmurlu yani bulutlu. O zaman burada nem fazla. Tamam mı? Ne oldu? Ben yeryüzündeki molekülleri gökyüzüne çıkardığım için yeryüzündekiler ne oldu? Azaldı. O zaman burada da yoğunluk azdır. Tamam mıyız? Bu kısım bu kadar. Buraları bilirsen bu sorularda çok rahat edersin. Sıcakta da nedir? Buharlaşma daha fazla olmuş olacaktır. Karşına bir de böyle gelir. Bak şimdi şunları gördüğün zaman sakın buna yüksek basınç deme. Burası hava hareketi. O zaman buna ne diyorum ben? Yükseltici hava hareketi diyorum. O zaman hava yükseltici hava hareketi yapıyorsa basınç tam tersi. Yani burası alçak basınç. Alçak basınçta hava neydi? Sıcak. Alçak gönüllü insanlardan. Ya da ısınan hava yükselirden de aklına gelebilir. Geliyorum buraya bak. Hava ne oldu? Hava molekülleri ne oldu? Alçaldı. Hava molekülleri alçalıyorsa eğer burada alçaltıcı hava hareketi var demektir. O zaman basınç tam tersi yani yüksek basınç. Ya da zaten burası nedir? Soğuktur. Soğuyan hava alçalırdan da aklına gelebilir. Hangi yöntemle aklında tutabiliyorsan. Şimdi geliyorum yan tarafa. Buradaki örneklerle çok karşılaşacaksın. Şimdi buraya baktığında şurası sıcak, burası soğuk. Yüksek mevkideki insanlar daha soğuk. O zaman burası yüksek basınç. Alçak gönüllü insanlar daha sıcak. O zaman burası alçak basınç. O zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir rüzgar esecektir. Yani sağdan sola doğru esecek ve tüyümüz de sol tarafa doğru, yani 3 mum olan yere doğru esmiş, hareket etmiş olacaktır. Şimdi sorularda bazen bana şunu diyecek. Ben şurada baktığımda basınç farkı kaç? 3'ten 1'i çıkarırsam basınç farkım 2. Eğer buraya bir tane daha mum koyarsam basınç farkım kaç olacaktır? 3. İşte ben eğer basınç farkını arttırırsam, basınç farkın artarsa rüzgar daha hızlı hareket eder. Tamam mı? Ne kadar çok artarsa rüzgar o kadar hızlı hareket eder. O kadar da tüyü hareket ettirmiş olacaktır. Ama eğer şöyle deseydi, ben buradaki mumu alıp bunun yanına getiriyor olsaydım eğer, ikisini de eşitlemedim mi? İkisindeki sıcaklığı da eşitledim. Basınç farkını da eşitledim. O zaman burada tüy hareket etmez. Sıcaklık farkı basınç farkını eşitlersen her iki tarafta burada rüzgar oluşmaz ve tüy hareket etmez. Önemli. Hemen atıyorsun cebe. Evet, geliyorum son kısmımıza. Şimdi küresel iklim değişikliği. Önce sera etkisi ne demek, küresel ısınma ne demek ona bakalım. Şimdi sera etkisi dünyanın yüzeyinden yapılan ısının bir kısmının atmosferdeki karbondioksit, metan, su buharı gibi sera gazları tarafından tutulması ve tekrar yeryüzüne gönderilmesi olayıdır. İşte bu olay, yani bu sera etkisi gezegenin sıcaklığını daha yaşanılabilir düzeyde kalmasını sağlar. Eğer sera etkisi olmasaydı dünyamız çok soğuk olurdu. İşte fazla olursa da ne gerçekleşiyor arkadaşlar? Küresel ısınma gerçekleşiyor. Şimdi gel küresel ısınmaya bakalım. Küresel ısınma da sera gazlarımız işte karbondioksit, metan gibi gazların artması sonucu dünyanın ortalama sıcaklığının giderek yükselmesidir. Bu da iklim değişikliklerine, kuraklıklara, buzulların erimesine ve doğal dengenin bozulmasına yol açıyor. Hızlı sanayileşme, çarpık kentleşme, nüfus artışı, orman yangınları da yine küresel ısınmanın artmasına sebep olmuş olacaktır. Küresel ısınmanın hızını arttırır. Tamam mı? Bunlar zaten yapabileceğin sorular. Hepimizin bilmesi gereken kısımlar. Küresel ısınmanın artması nelere neden olabilir? Kuraklık ve çölleşmeye neden olabilir. Besin kıtlığına neden olabilir. Canlı çeşitliliğin azalmasına sebep olabilir. Buzulların erimesi deniz seviyesindeki artışlara neden olabilir. Mevsimsel sıcaklık ve yağış değişimlerine sebep olabilir. Sel, kasırga, fırtına, su baskını gibi doğal afetlere, ani ve kontrolsüz orman yangınlarına, salgınlara ve ani ölümlere neden olabilir. Mesela yakın zamanda yaşadığımız orman yangınları aslında küresel ısınmanın da etkisinin olduğu yangınlar gerçekleşiyor. İşte bunlar küresel ısınmanın artması sonucunda neden olabileceği durumlar. Peki nasıl önleyebiliriz? Ağaçlandırmayı arttırabiliriz. Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanabiliriz. Toplu taşıma araçlarını kişisel araçlarımızdan daha çok kullanmamız gerekebilir. Bunlar da yapmamız gereken durumlar içerisinde yer almış olacaktır. Evet, şimdi konumuzu buraya kadar bitirdik. Şimdi gel seninle birlikte birkaç soruyla tekrar edelim.
Şimdi bana diyor ki verilen şekle bakarak soruları cevaplayınız. Bak buraya baktığımda ne demiştim ben sana? Bunlara baktığımda burası basınç değil, hava hareketi. Ne oldu? Alçaltıcı hava hareketi. O zaman burası tam tersi basınç olacak. O zaman burası yüksek basınç. Yüksek basınçta yüksek mevkideki insanlar neydi? Soğuk, değil mi? Buraya geliyorum bak. Yükseltici hava hareketi. O zaman tam tersi basınç. Alçak basınç. Burada da alçak gönüllü insanlar, hava neydi? Sıcak. Rüzgar nereden nereye eser? Yüksek basınçtan alçak basınç. O zaman rüzgarın yönü K'den L'ye doğru gitmiş olacak. Yüksek basınç ve alçak basınç alanlarını yazınız. Yüksek basınç alanı K, alçak basınç alanı ne olacak? L. Hava yoğunluklarını kıyaslayınız. Şimdi K'ye baktığında ben alçaltıcı hava hareketi yapıyorum. Yeryüzündeki neyi arttırıyorum? Yoğunluğu arttırıyorum. O zaman buraya baktığımda da yeryüzündekini alıp gökyüzüne götürdüğüm için gökyüzündeki hava moleküllerini arttırıyorum. Yani K'nin yoğunluğu, hava yoğunluğu L'den daha fazla olmuş olacak. Hava sıcaklıklarına baktığımızda da L büyüktür K diyebiliriz. Tamam mı? Devam ediyorum. Yukarıdaki tanımların yandaki resimler ile doğru eşleştirmesi hangisinde doğru verilmiştir? Önce yazalım. Bak burada gördüğün yaprakların üzerinde buz kristali oluşturmuş. O zaman bu kırağı. Buz topları oluşmuş. O zaman bu dolu. Burada da su damlacıkları var. O zaman bu yağmur. Şimdi yan tarafa gelelim. Sıcaklığın etkisiyle yükselen su buharının soğuk havanın etkisiyle yoğuşup yeryüzüne su damlacıkları olarak inmesi. İşte bu yağmur. Bulutlardaki nemin soğuk hava ile karşılaşma sonucu donup buz topları halinde yeryüzüne inmesi dolu. Havadaki nemin yeryüzüne yakın yerlerde soğuk nesnelerle temas edip sıvı hale geçmeden kristalleşmesi. O zaman bu da ne olacaktır? Kırağı. Tamam mıyız? Yeryüzündeki nesneler dediği için kırağı, eğer demeseydi kar diyecektik. Dikkat. O zaman cevabımız ne olmuş olacaktır arkadaşlar? B seçeneği olmuş olacak. Geliyorum diğer soruma. Su buharının soğuk zeminler üzerinde oluşturduğu buz kristalleri. Bak soğuk zeminler üzerinde. O zaman bu ne olacaktır? Kırağı. Yatay yönde oluşan hava hareketi. Ne olacak? Rüzgar. Bulutlardaki su damlacıklarının aniden buz toplarına dönüşmesi. Dolu. Yeryüzüne yakın su buharının oluşturduğu yeryüzü bulutları ne olacak? Sis. Bunların hepsini anlattım. Atmosferdeki su buharının yoğuşarak su damlacıkları halinde yeryüzüne düşmesi de ne olacaktır arkadaşlar? Yağmur. Soru çöze çöze buradaki kelimeleri artık kapacaksın. Geliyorum son sorumuza. Bu özelliklerin doğru sınıflandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi alçaltıcı hava hareketine bakıyorum. Alçaltıcı hava hareketi tam tersi basınç olacak. O zaman bu yüksek basınç. O zaman ben A'yı yüksek basınca ekliyorum.
Hava sıcaklığı fazladır. Alçak gönüllü insanlar daha sıcak. O zaman bu bizim için alçak basınç. O zaman B'yi de buraya ekliyoruz. Hava hareketi merkezden çevreye doğru. Merkezden çevreye, yani merkezde yüksek basınç olacak, çevrede alçak basınç olacak. Bunu da yine yüksek basınç yapıyoruz. Bulutlanma ihtimali yüksektir diyor. Şimdi alçak basınçta ne yaptık? Yükseltici hava hareketi yaptık. Hava hareketi yükseldikçe gökyüzünde bulut oluşacak. Bu bulut da yağmura sebep olacak. O zaman
Bulutlanma ihtimali alçak basınçta olur çünkü yükseltici hava hareketi var. Gökyüzünde toplanacak hava molekülleri. O zaman ben C'yi yüksek basınç alanına, D'yi de alçak basınç alanına ekliyorum. O zaman D şıkkı gitti. Yağış görülme ihtimali düşüktür. Yüksek basınçta yağış görülme ihtimali
yüksektir. Çünkü yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi var. Gökyüzündeki molekülleri aşağıya indiriyorum. Bulut oluşturacak, yağmur oluşturacak molekülleri azaltıyorum gökyüzünde. O yüzden yüksek basınçta yağış görülme ihtimali düşük. O zaman bunu da yine yüksek basınca ekliyoruz. Nem miktarı yüksektir. Nem varsa yağış vardır. Yağışın olması için yükseltici hava hareketi olacak. Hava yükseliyorsa eğer, yükseltici hava hareketi yapıyorsa tam tersi basınç alçak basınç olacak. O zaman F'yi yine alçak basınca ekliyorum. Yükseltici hava hareketi görülür. Tam tersi basınç alçak basınç olacak. O zaman bunu da yine buraya ekliyoruz. Artan hava hareketleriyle moleküller birbirinden uzaklaşır ve basınç azalır. Evet, basıncın azalması demek bunların yukarı doğru, yani hava moleküllerinin yukarı doğru çıkması, yeryüzünde basınç yapacak moleküllerin azalması demektir. Bunlar ne yapacaktır? Yükselecektir. Birbirlerinden ayrılıp yağmur olarak yeryüzüne dökülecek. O zaman bu da yine alçak basınç olmuş olacaktır. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? A seçeneği olmuş oldu. Seninle bütün detayları konuştum. Burası çok önemli ve kafanda oturtacağın şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer aklına takılan bir yer varsa yorumlar kısmına bırakabilirsin.
Güzel yorumlarını bekliyorum. Arkadaşlarına paylaşmayı, abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ama lütfen unutma. Bir sonraki videoda soru çözümü yapacağız. Orada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.